Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlar. Ben Sefa. Yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım dostlarım. Kuşlarımıza mama verdik. Mama ile birlikte de bir video çekelim ve son videoda bana gelen sorulara yanıt verelim dedik dostlarım. Şöyle öncelikle mamamızın içeriğini gösterelim. Dostlarım mamamızda buğday çimlendirmesi, havuç, yumurta, fonopadi. Fonopadi'yi biliyorsunuzdur belki. Çok pahalı bir tohum. Şöyle küçük. Görüyorsunuz bakın şu beyazlığın olduğu yerde. Fonopadi arkadaşlar kuşları sindirim sistemini çalıştırır. İshal olan kuşları da durdurur ishalini. Biz de havuç işte sebze kattığımız için mamalara bu yüzden fonopadi kullanıyoruz. Versele Lega'nın Fruity Pate hazır mamasından da koyduk. Başka başka biraz da yavruda ve yumurtada olmayan kuşlarımıza ne yaptık? Fertivit verdik Versele Lega'nın yine. Bunlar pahalı ürünler dostlar. Bir iki kuş için almanıza değmez. Ama böyle sürü halinde üretim yapıyorsanız mutlaka almanız gerekir Fertivit. Önemli, kuşlarınızın kızgınlaşmasını sağlar. Aslında kızgınlaşmak demeyelim de buna, daha sağlıklı hormonlarını üretir kuşların. O yüzden de kuşlar üremeye meyilli olur, öyle diyelim. Ben öyle düşünüyorum açıkçası. Sizlerin de düşüncesine saygım var. Gördüğünüz gibi kuşlarımız mamalarımızı ben bayağı bir önce verdim aslında. Mamaları yerken şöyle genel olarak sorulara değinelim dostlarım. En çok sorulardan, yani sorulan sorulardan birisi sahiplendirme, yani yavru satıyor musun? Elbette satıyorum dostlar. Burada bir çark var maalesef. İnanın sadece aldığım mama ürünleri, yani yumurtadır, vitaminler vesaire aylık 500-600 lirayı buluyor neredeyse. Bu çarkı döndürmek için yavru satıyorum. Ama şunu da belirteyim. Belirli bir standardımız var. Yani bu yavruları ben bedava veremiyorum. Çok ucuza da veremiyorum. Bir piyasa var ve şu anda çok üzgünüm ki o piyasa almış başını gitmiş. Ama ben o piyasayla yarışmıyorum. Normal neyse, hakkı neyse onu istiyorum dostlar. Belirtmek istedim. Benden yavru almak istiyorsanız açıklama kısmında Instagram adresim ve Facebook adresim var. Ayrıca Facebook grubunda da zaten yavrular yeme düştükçe ben paylaşım yapıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Muhabbet Kuşu Türkiye sayfası Facebook'ta benim kurmuş olduğum bir sayfa dostlar. Şu anda 1500 kişi var orada da, sağ olsunlar.
Yani oradan ve özelden bana yavrularla alakalı sorular sorabilirsiniz. Bunu böyle bir kapatalım. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomuzda emeğimizin karşılığı için beğenmeyi unutmayalım dostlar. Şimdi sahiplendirme dedik. Örnek veriyorum. Klasik bir yeşil erkeğin yavrusu. Bakın yani şu ayarda bir erkeğin yavrusu da bu ayarda oluyor arkadaşlar. Bu ayarda bir erkek yavrusu bende 300 lira arkadaşlar. Yani piyasada daha çok pahalı da oluyor. Daha ucuz da olabiliyor ama benim bakımım, benim emeğimin karşılığı bu. Sizlerden ricam bunu yadırgamayın. Ben kuşlar bana batmıyor yani almaz, hani satmak zorunda değilim. Koyuyorum buraya, büyütüyorum. Emin olun buraya gelen, ziyarete gelen eşim, dostum zaten havada kapıyor. O yüzden ben öncelik veriyorum YouTube'daki izleyicilerime, takipçilerime. Onlara öncelik verdiğim için de yani sizin bu yavrulardan faydalanmanızı isterim. Şu anda zaten genel olarak çok bir fazla yavrumuz yok. Yani yavruları çıkan kuşlarımız oldu. Yumurtada olan kuşlarımız var. Hatta şöyle değinelim yine. Buradaki kuşumuz da yumurtada. Buradaki erkeğimiz tek başına şu anda yavru büyütüyor. Bakın şu minnoşu mesela sahiplendirdik. Gördüğünüz gibi 350 liraya gitti arkadaşlar. Çok güzel. Kafa açması vesaire harika bir kuş. 350 liraya takipçimize gitti. Yani bundan bahsediyorum. Hatta bir yavrumuz daha var. Şu an yuvalıkta bakın. Neredesin yavrum? Gel. Erkek olduğunu düşünüyorum zaten. Bakın arkadaşlar. Bu kuşumuz da şu anda bakın aldı bir takipçimiz. Bu yavrumuz da 300 liraya gitti. Opal, kül gri, hatta utanmasa biraz Teksas olacakmış. Bakın rengi. Erkek diye düşünüyorum. Çok da güzel. Bu kuş da 300 liraya sahiplendirdik. Şurada Teksas yavru var bakın. Şu an tüye girmiş. Yani durumlar böyle. Yavru da şu anda bu kuş. Ne yaptık? Teksas ve dişimizi tekrar Teksas erkeğimizin yanına attık. Lutino dişimizi de taşıyıcı erkeğimizin yanına attık. Şu anda bunlar da tekrar üretim için bize Şöyle bakayım bir. Üretim için koymuş olduk dostlarım. Bize yumurta verecekler inşallah. Öyle temenni ediyorum Rabbimden. Bu kuşlarımız da yumurtladı, yumurtlayacak diye düşünüyorum. Çok çünkü haşır neşirler yuvayla. Buradaki takımımızda yumurta kaç oldu? 5 oldu. Bu takımımızın yumurtası şu anda 3 tane. Buradaki takımımızda 3 tane. Buradaki takımımızın şu an 4 yavrusu çıktı. Kendi yavrusu bir tane maalesef. Diğerleri buranın ve buranın yavrusu. Birleştirdik orada. Yani bir yumurta için yatmasın dedim. Bir yumurtayı aldım, buraya koydum. Bu da mesela 7 yumurtası vardı. İkisini aldım, buraya koydum. Bir eşitleme yaptım. Burayı da tekrar yumurtlaması için hazır bir hale getirdik. Boş yere tek yavru için uğraşmasınlar dedim. Buradaki takımımızın da 3 tane yavrusu çıktı. 2 yavrusu var çıkacak yumurta. Yani genel olarak iyiyiz. Yavru sahiplendireceğiz, bilginiz olsun. Gelelim sorumuza. Şimdi bir dostumuz sormuş ledlerle alakalı. Şu an ledleri çeksem acaba görünür mü? Şöyle. Evet, bu ledler dostlar nasıl yaptın? Bu ledler için öncelikle şurada görmüş olduğunuz bir motor, adaptör mü diyeyim artık nedir? Bundan gerekli. Buradan bu tarafından elektrik çıktısı alıyorsunuz. Diğer taraftan da ledlerin bir uçtan bir ucuna giden kısmını bağlıyorsunuz. Yani YouTube'da led nasıl yapılır, led nasıl döşenir diye araştırırsanız zaten bu sorunun cevabını alırsınız. LED'leri sırasıyla, yani kabloyu oradan getirdim. Buradan böyle buraya LED'i bağladım. Sonra tekrar kabloyu bağladım. Getirdim. Buraya LED'i bağladım. Sonra tekrar kabloyu bağladım. Buraya getirdim. Burada LED bağladık. Tekrar kabloyu bağladık. Buraya da getirdim. Buradan sonra bitti. Bittiğinde de kestim dibinden kabloyu. Açıkta kalmayacak şekilde. Sonra fişimizi taktık. LED'imiz yandı dostlar. Yani basit bir işlem aslında ama bilmiyorsanız da bence bilen birine danışın. Buradan anlatsam hiçbir şey fayda etmez. Önemli olan bilen birinin mantıklı bir şekilde yapması, yoksa Allah korusun elektrik çarpabilir, kötü şeyler olabilir. Bunun olmasını kimse istemez, ben de istemem. Sizlerden ricam, bilmiyorsanız hiç bu işe kalkışmayın. Bilen birinden yardım isteyin dostlarım. Gelelim salmadaki kuşlarımıza. Salmada dostlar şu dişimizi tekrar aldım buraya. Yani bunun eşi ama erkek daha kendini burada hazır hissetmiyor. O yüzden birazcık burada kızgınlaştıracağım. Acelesi yok. Belki de farklı bir dişi gireceğim bu sefer.
Gri dişimiz de zaten biliyorsunuz burada yavru büyüten erkeğimizin dişisi. Bu erkeğimiz şu an yavru büyütüyor bize. Birazdan ben de yavrulara mama takviyesi yapacağım zaten. Bir de dostlarım buradaki İngiliz takımımız biliyorsunuz eski eşiyle tekrar eşlemiştim. İngiliz takımımız çiftleşti çok şükür. Bunlardan da yumurta bekliyorum. Fakat gel gelelim yerli takımlarımızda hala tık yok. Bakalım bekliyoruz. En üretken kuşlar bu yani ben de üremiyor maalesef. Aslında üreyen kuşlardı buradayken. Yerlerini değiştirdiğimiz için üremeleri kesildi şu anda. Bir tüye girdiler. Tüyden çıkıyorlar yavaş yavaş. Hepsi de bakın mamasını yiyor. İnşallah bunlardan da bir şeyler bekliyoruz dostlarım. Genel olarak kuşlarımızın durumu böyle. Forpuslarımız da burada takılıyorlar. Evet, durum bu. Şimdi bir konuya daha değineceğim sorulardan. Şimdi şu üründen bahsetmiştik. Arkadaşlar bu ürünü ben videonun başında da size dedim ki şart değil. Bakın şu ürünü almanız yavru saklanma kabı. Bunu almanız şart değil ama ben aldım. Kendim mantık yürütüp bunu kullanmam gerektiğini düşünüp aldım. Çok param olduğu için almadım. İhtiyaç duyduğum için de almadım. Sadece kuşlarıma bir nebze faydası olur diye aldım. Tamam. Yani bununla ilgili yorumlarda çöp işte şöyle böyle falan sizlerden ricam hani belirtin görüşlerinizi ama saygı duymayı unutmayın, olur mu? İnsanların düşüncesine, insanların yapısına saygı duymayı asla unutmayın. Saygıyı ne zaman yitirirseniz zaten o zaman insanlığınızı yitirmiş olursunuz. Sizlerden ricam ben kendimce kuşlarıma iyi olan şeyleri yapıyorum. Bunu sizlere video çekerek gösteriyorum. Örnek alırsınız ya da almazsınız, saygı duyarım. Beni örnek alın demiyorum. Ben sadece sizlere bu hobiyle alakalı neler yaptığımı söylemek, göstermek istiyorum. Şunu da şöyle gösterelim. Eğitim sertifikamızı da aldık çok şükür. Hayvanları Koruma Kanunu'nun 5. maddesi ev ve süs hayvanı satan kişiler bu hayvanların bakımı ve korunması ile ilgili olarak yerel yönetimler tarafından düzenlenen eğitim programlarına katılarak sertifika almakla yükümlüdürler. Hükmüyle 12 Mayıs 2006 tarihinde yayınlanan hayvanların korunmasına dair uygulama yönetmeliğinin 13. ve 15. maddeleri gereği düzenlenen ev ve süs hayvanları satan kişilere yönelik eğitim programlarına 1-2 Ekim 2020 tarihlerinde katılarak bu belgeyi almaya hak kazanmıştır. Kim? Ben. Yani Bunu boş yere almadık diyelim inşallah. Diyeceklerim bu kadar. Sizlerden ricam videoları beğenmeyi unutmayalım. Sorularınızı, görüşlerinizi lütfen belirtin. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.